Dostlar selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun bir aranın ardından eee, bir P U B G'ye girelim. Daha doğrusu bir oyuna girelim dedik. Bu oyunda P U B G oldu. Eee, bakalım neler yapacağız. Güzel. Yanımızda şöyle büyük bir merkez var. Arkada da var. Eee, atlayan matlayan var mı? Şu an etrafımızda yok gibi. Merkeze atlayan var mı? Oraya da var. Şuradan gidiyorum. Yok, uçakmış o. Güzel güzel. Merkeze atlayan hiç kimse yok. Şuraya var. Şu arkaya evet çok varmış. Oraya geçelim artık. Şu takıma söyleyeyim de şurada karşıda merkeze gidelim ya. Şimdilik bunu bir alalım. Burada kimse yok gerçi ama olsun. Şimdi işaretleyelim. Takıma yardım. on iki kalibreyi de atalım. Neden benim olduğum eve girer? Onu da anlamadım ama. Neyse çıkalım. Başka ev yokmuş gibi. Güzel, susturucu iyi oldu. Yani dört x'e ihtiyacımız yok ama elimizde dürbün yok başka maalesef. Şöyle bir yukarı çıkalım. Biz bu oyunda ne yapmayı planlıyoruz? Kaçıncı olmayı planlıyoruz dersek, o güzel çatışma. Kesinlikle birinci olmayı planlıyoruz. S K S'nin ardından şunu at ya. Info var mı info?
Yok, ben boşuna sıkıyorum ya. Silah test ediyorum.
Oo, o da iyiymiş.
Burada da M dört on altı var. M dört yüz on altı. İyi, alandan çok da uzak değiliz. Dragunov var. Bunu hemen şuraya atalım. Polis arabası var. Alana doğru geçelim mi? Ya da şu sol taraftaki merkezde hiç kimse inmedi. Oraya da gidebiliriz.
İyi.
Hadi gelin.
Şuraya da lootlayayım.
Biz de bakalım mı gelmişken. Sanki biraz botmuş gibi. Şöyle alana doğru gidelim ya. Çatışmaya gidelim mi?
Olur.
Üstten bir izleyelim. Şurada adam var. Hiç mi mermi gitmedi sana ya?
Şurada oynuyor adam şurada. Yukarıdan da ses geldi. <clears throat>
Gidelim ya alana.
Araba sizde. Şurada bomba patladı.
Gidelim ya.
Gel gidelim. Kaldı kırk sekiz. üç çıkart. kırk beş kişi. Şu sırtımızı dağlara mı versek ya?
Mark yapın, ben oraya gideyim.
Attım kanka.
Oh pardon. Haritadan bakıyordum.
Adam. Bizim adam bana sıkıyor anasını satayım.
Nerede?
Önümüzde kanka. Şuradaydı.
Durayım mı?
Yanlışlıkla sıktım kanka. Bilerek sıkmadık amına koyayım.
Daha birini kaldılar bak önümüzde.
Yardım. Uzak ama bir tık.
Araba.
Ee, buradaki adam nereye gitti? Yanlış mı gördüm lan ben?
Vallahi bilmiyorum ki. Ha, arka.
<laughs> Bak. Varsa bir iki yardım çantası alırım.
Gel bana doğru gel gel. Tek kişiler, iki kişi mi?
O H S yedi o. Onlar low şu an.
İki yardım çantası var mı?
Kit mi istiyorsun?
Al bir tane attım.
Evet evet. İşaretler misin?
Hoppa düştüm. Gelebilecek varsa safe'deyim.
Bacını sik.
Geliyorlar.
Bunlar başkası ya.
Biri bana da koşarsa iyi olur ya.
Geliyorum.
Eyvallah. Hemen gidelim de alan gelecek. Gerçi ikinci alanmış daha.
Çok kötü oynadım ya.
Aa yakın yakın karşıda var. Sarı sola dikkat et.
O H S yiyor, ölmüyor amına koyup can da basmıyor.
Helal, birisi vurdu ona.
Yedi bir tane. Of ya. Hiç kitim yok bu arada.
Biz gidelim buradan hacı.
Bandajın var mı? Bandaj.
Bandaj ver.
Tamam, arabayı alıp kaçalım ya.
Zaten bandaj döneceğim. Ben iki saniye bandaj döneyim.
Alanda uzakta bu arada. on saniye aşama üçe geçiyor.
Kaçalım kaçalım. Fazladan kit olan var mı?
Vereyim gel.
Bir tane alırım.
Varsa ben de bir tane alırım.
Bitti valla.
Hemen gidelim de.
Marka atsanıza da beyler. Ananı satayım. Oo, çatışma dönüyor. Ay ananı ya.
Araba. Müsait olduğunda bir durman lazım. Benim kit basmam gerekiyor. Düşeceğim çünkü. Tamam, devam edebiliriz.
Geliyorum bir dakika. Şurayı lootlayalım.
Aslında bir iki tane kit bulsak iyi olur.
Beyler gelin.
Varsa dur, geliyorum.
Var var, bir tane bıraktım oraya.
Gidelim de alan şey olacak. Gerçi daha var mı bilmiyorum da.
Ben alayım, siz arabaya geçin. Arabada vereyim size, gel. Aldım ben, aldım. Gel.
Geldim geldim.
Gel gel, aldım ben.
Tamam tamam devam.
Birer tane attım.
Basalım da öyle gidelim.
Bas bas aynı.
Basamadın mı?
Sen git sen git ben basarım.
Ha ben basamadım. Girdin girdin giremedin düşeceğim ben.
Bas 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 bas.
Çok az kalmış ya. Aşama dört beyler hadi. Umarım bu oyunda birinci oluruz. yirmi dokuz kişi var. üç kart yirmi altı kişi kalmış.
Önümüzde oldu, dikkat edin.
Kanka işaretlediğim yere gitsene, sol tarafa dağlara. Araba var.
Açık gibi orası.
Araba var.
Eyvah.
O arabaya bakıyor. Şey, e, işaretlediğim yerden vuruyor bize.
Onları vurup lootlamamız lazım.
İşaretlediğim yer. İçinde şu an. Yukarıdan bir yerden sıkıyor ha bize bir adam. Şurada şurada şurada.
Marka.
Tamam öldü. Şu adam kaldı. Çıktı.
Tara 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 tara.
Öldü.
Bir yer daha sıkıyor.
Kanka ikincisi yok onda, dal dal.
Tekte mi öldü? Kit bıraktım.
Kit fazla mı?
Üç tane aldım, üç tane bıraktım.
Sarı sende kaç tane var?
üç oldu kanka kitim.
Tamam, herkes düşüyor.
Yuk- Yukarıdakini de bir lootlamak lazım da alan mı geliyor?
Alan gelmiş ya, boş ver onu. Az önceki yer iyiydi bak. Buraya geçelim. Bak birisi atlıyor bizim oraya. üç yüz ellide.
Gördüm. Uzak o ya biraz.
Güzel alan bize, bize verdi.
Kanka bir tane tek başına iniyor şurada.
Göremedim.
Şurada. Şu şeyin arkasında. Bak sıkıyor oradan.
Markımda var iki kişi. Şu benim markta var. İki kişi var.
Adam hala orada ya. Oradan sıkıyor.
Yerimiz iyi ya.
Aynen aynen. Aa, ama dokuz saniye kalmış.
Ben alandayım hala.
Şuraya geçelim aga.
Bakalım alan atsın da.
Gidiyor adam.
Markımda bak ev, eve girdi şu anda.
Evet evet orada. Ha, eve mi girdi? Tamam.
Bizim de şu evi kapmamız lazım bak.
Alan belki burada sağ taraf atar.
Bakalım o zaman.
Enerji varsa için ya. Yine Mark bizde. Şu eve mi girsek?
Ben buradan oynayayım.
Falan bitti. Şurada adam gidiyor.
Tık açıktayım ama.
Şuradan adam gidiyor şöyle. Şuradan çıkacak.
Bence denemeyin. Yerinizi yerimizi belli etmeyelim bence.
Bence onlar dediği gibi kapışsınlar.
Bize gelsinler.
Sizin altınız boş mu? Bura, bura iyi değil ya.
O burası da çok açıkmış ya.
Dört kişi kaldı.
Bir takım kalmış işte.
Var ya.
Nerede? Şurada şurada iki kişi burada. İki kişi burada. Bir burada bir burada. Aa yürüyor bak, koşuyor böyle.
Kalın mı?
Kanka sabit dursa böyle iki kişi bak.
Bence bence sıkmayın abi. Bak.
Adam bomboş daha.
Hani düşse düşecek kadar sıksak.
Ay alır da. Şurada. Bak geldi, yakınlaştı adam bana.
Yoksa var ya bizi bunlar sıkıştırır ha. Aynen bak on düştüyse koşun aşağı doğru.
Düştüm. Şey düşürdüm.
Tamam, onlar bir takım değil.
Düşürdüm diğerinde. Şu evde galiba adam.
Dur dur ben ar arkalıyorum. Bana mark at.
Şurada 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 şurada.
Hangi marka olduğunu söyle.
Adam şurada. Sarıda sarıda.
İki kişi haberiniz olsun.
O bir de gelecek. O bir de gelecek beyler. Biz niye gidiyoruz ki?
Soldan smoke geldi.
Koşuyor koşuyor yukarı.
Nerede?
Smoke'tan geldi adam. Bana doğru geldi kanka. dört numara. Smoke'tan geldi. Arkanda adam. Geldi bak geldi. Yapma be.
Ah be, bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Lan.
Ha öldü düştü zaten.
İyi iyi tamam.
Helal helal.
Elinize sağlık.
Eyvallah.